Kaç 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 kaç. Abi koş. Şu bana vurmazsa iyidir. Abi. Of. Kaldığım yere bak. Abi tek canım kaldı. Ya abi şaka yapıyorsun. Bir tane mi ya? Oho. Yani bir tane için ben yukarı mı çıkacağım şimdi? Merhaba arkadaşlar, ben REFLEKS. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 9. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Abi en son biliyorsunuz ki bu end odasını aramıştık ama bulamamıştık. Abi ben 1,5-2 saat rahat aramışımdır. Aradım aradım, en alakasız T en ucunda çıktı. Ben şimdi gittim orada işaretledim hemen. Buldum odayı ama end gözü fazla yok takılı olarak. Bizim gene tekrardan Nether'a gidip end gözü yapmamız lazım abi. Yoksa gidemeyiz. Bir de bizim yay yok ya. Yay ve ok lazım bize. Bakayım bakayım bakayım, gir abi. Bizde hiç ok var mıydı? Ok ok ok. Valla bol bol iskelet öldürdük de. Şu ölümsüzlük totemini falan alacağım. Valla biraz hazırlık gibi olacak. Şunlar da falan oluyor ya. Dur bakayım. Abi 8 tane ok var sadece. 8 tane yetmez ya. Bize daha çok ok lazım. Bakayım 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 bir dakika. Hemen şunu da elimden bırakayım zaten. Direkt Nether'a gideceğiz. Benim şunlara şey basmam lazım. Bende lapis vardı değil mi? Aynen. Abi ben hemen büyü şeyine geleyim. Ben şu kılıca ne verebiliyorum ya? Savurma 2, çarpma 3, savurma 1. Ha. Vallahi çarpma olsa iyi olur aslında. Vallahi bilmiyorum, bir dakika bakayım. Bu kılıcım aslında hasarlı. Vallahi yeni bir kılıç yapsam çok daha iyi olacak. Burayı da Mimar Selim gibi tasarladık. Çok saçma bir girişi var. Abi nerede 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 ha? Ya bende çubuk odun yok ya. Odun yok abi. Odun sıkıntısı çekiyorum. Evi parça parça bölüyoruz. Her bölümde evden bir tane şey eksiliyor. Blok eksiliyor. Aynen. Tamam, elmas kılıçlık şeyim var. Aa gel oğlum, bir tane çubukla yapılıyordu ya, doğru ya. Kafa kalmadı. İn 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 in. İn direkt. Abi şu kapıyı da kapatın ya. Köylüler evime geliyor. Kapıyı açık bırakıyorlar. Sonra zombisiyle şeyle ödümüz patlaya patlaya oyun oynuyoruz ya. Tamam, savurma 2 çarpma 3. Aa gene aynısı çıktı. Valla ne bassam ne bassam. Savurma mı bassam çarpma mı bassam. Valla çarpma bana daha iyi gibi geliyor ama. Ama savurma da böyle iyi savurursak bilmiyorum ya. Hangisi hangisi hangisi. Abi gözümü kapatacağım, hangisi gelirse. Durdum. Savurma geldi. Savurmayı bastım. Hayır ya, sadece savurma geldi. Neyse tamam, o da olur. O da okey. Ama savurmayı şeyde kullanacağım. End'de kullanacağım. Bizim kutsal toprak nerede? Bunu ben bıraktım ya. Neyse tık şuradan geçelim, artık granit oldu. Hop. Abi hemen direkt End'e gidelim. Kalkanım falan tam. Ama yalnız kaskım falan kırılmak üzere. Abi tam da şunun ortasını tutturmam lazım ya. Ya şu iskeletlerden de hiç haz etmiyorum. İskeletin her türlüsü kötü ya. Vallahi.
Gel lan buraya. Ya vurup durma. Abi kaç kişisiniz ya? Oo, bura kalabalık. Burası kalabalık. Lan oğlum. Oho. Abi bura çok kalabalıkmış ya. Abi öleceğim. Lan nereye geldim? Hayır hayır hayır, burada da şey varmış. Kaç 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 kaç. Abi koş. Şu bana vurmazsa iyidir. Abi. Of. Kaldığım yere bak. Abi tek canım kaldı. Lan kaldığım yere bak, aşağı düşüyordum ha. Uf, ucunda yırttım var ya. Ya biz de böyle bir parkurcuyuz ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şunu da göm. Aşağıda şunlar var ya. Şunlara çok binmek istiyorum da. Gerçi lavda gidip ne yapacağız Allah aşkına. Gel buraya gel. Yemek yemek. Yes, bir tane düştü. İnşallah aldım onu ben. Lan kaçma. Çok güzel. İki tane oldu. Abi bir de şunu. Bir de şuna vurursak. Gelsene sen buraya. Abi yandım ya, yaktı beni. Aa, o oradaki de var, çok güzel. Orada da var bir tane. Seni alacağım seni. Sen geleceksin buraya. Abi iskelet vurdu bir yerden. Gel lan. Aa, yiyeceğim kalmadı. Yiyeceğim gitti. Abi tek canım var. Vurma. Vurma. Tek canım var. Tek canım var, gelmeyin. Abi bu ne ya? Uğraşıyorum sürekli. Bundan da düştü mü? Düştü. Çok güzel. Tamam abi, bunlar bize yeterli. 9 tane var, yeterli zaten. Benim acil Enderman kesmem lazım. Yok, bu değilmiş. Double. Adamlık oğlum. Çok iyi. Ah be, bundan düşmedi. Düştü mü lan yoksa? Yok ya, düşmemiş. 7 tane olmuş. Abi biraz daha lazım. Kaç tane gerekiyordu? 4, 8, 12, 16 tane falan mı gerekiyordu? Galiba o civarlarda bir şeydi herhalde ya. Bilmiyorum. Neyse bir gider bakarız.
Evet abi. Herhalde yeterlidir.
Tam artık girelim ya. End'e bakayım kaç tane var? 9 tane var. Valla bilmiyorum yeterli olacak mı? Ne yapıyorsunuz lan? Abi bunlar burayı kendi evleri belledi ya. Tüm köy benim evimde resmen. Gidin kendi evinizde yatın lan. Neyse abi şuradan doğru akalım. Aa, inşallah yeter ya.
Evet abi geldim. Hatta bakın burada benim teknem de duruyor. Burayı da böyle kenarlarından işaretledim. Gayet iyi, belirleyici olur. Buraya merdiven mi yapsak ya? Merdiven yapsak çok iyi olur da. Neyse şimdi onunla uğraşamayacağım.
Sarardı baştan sana deyince gerildi. Yaşlar doldu gözlere, gözlerden düştü ne kalplere. Elini omzuna yaslanan.
Sonunda geldik. Şunu kır. Çok güzel. Abi şimdi. Tık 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 tık. Ya abi şaka yapıyorsun. Bir tane mi ya? Oho. Yani bir tane için ben te yukarı mı çıkacağım şimdi? Abi artık gidebiliriz. Allah şu üstümdekileri hemen 3-4 tane bir şey koyacağım. Şöyle gereksiz gördüklerime. Ve gideceğim abi. Ya ne kadar çok uğraştım ya. Yarım saatte neredeyse bu yakın buna gitti. Yani şanssızlık tam da bir tane kaldı ya. O zaman bir tane toplasaydım. Ucunda kaldı ya. Artık sesim yoruldu yani.
Arsızca kaçtım adım, arsızca belki kalamadım aklımda sefer gibi Yaptığından geri dönemedim. Arsızca kaçtığından arsızca belki kalamadım aklımda sever gibi yaptığından. Kimileri vardı böyle masum değildi. Ah, zararı baştan cana deyince gerildi. Ah, yaşlar doldu gözlerim.
Ya ne kadar uğraştık be. İlk defa sizinle yapacağım bu arada. Yani bana göre hani ilk defa yapan birine göre bence gayet hızlı ilerlediğimi düşünüyorum. Hadi girelim. Ve açtık abi. Aa, ilk defa End'e böyle gidiyorum. Bu ilki de sizinle paylaşacağım. Hadi girelim. Ve geldik. Üf. Valla en iyisi buradan yukarı kazmak. Ha iyi bari yukarı hemen şey değilmiş. Çok derin değilmiş. Burada kale falan var mıdır acaba ya? Uçan adalar falan. Olsa iyi olur. Bakayım bu taraflarda yok gibi gözüküyor ya. Oho, ejderha reis. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal son bölüm olacak. Ejderhayı öldürüp kapanışı final yapmayı planlıyorum. Hatta bak Enderman Reis'le de sizle kapanışı yapalım. Allah. İyi bari kalkana çarptı. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda bir isteğiniz, bir arzunuz olursa yerine getiririm. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.